9. sınıfın 4. fasikülünde maddenin halleri ve doğa ve kimya adında 1,5 ünite diyeceğimiz bir ünite var burada. Hani 2 ünite diyeceğiz ama doğa ve kimya hakikaten kısa bir ünite olacak. Yılın sonuna geldik. Maddenin hallerini göreceğimiz bir bölüm burası ki sen maddenin hallerini aslında 9. sınıftan ya da ortaokuldan beri görüyorsun. Biz burada bunları biraz daha detaylandırıyor olacağız. Öncelikle maddenin hallerini şöyle genel olarak bir göreceğiz özelliklerini. Daha sonra katılar, sıvılar ve gazların önemli özelliklerini ayrı ayrı işleyeceğiz. Ve sonra bunların hepsini seri sorularımıza toparlayıp ünitemizi bitiriyor olacağız. Şimdi ilk etapta burada maddenin 4 tane fiziksel hali var ve bunun üçü bizim için önemli. Kimyada katılar, sıvılar ve gazlar. Dördüncü hal olarak da plazma halimiz var. Farklı hallerden kastımız bunlar. Şimdi bu üçünü çok iyi biliyoruz ve burada detaylandıracağız. Neler bunlar? Dediğim gibi katı, sıvı, gaz şeklinde biliniyor. Plazma halde iyonize olmuş gaz olarak bilinecek. Bunların genel özelliklerine bakacak olursak taneciklerin hareketi bizim için önemli. Peki tanecik hareketi derken biz neyi kastederiz ya da neyi almamız gerekir? Burada katılar için sadece titreşim hareketi yaptığını bilmemiz önemli. Tabii titreşim hareketi tüm maddenin halleri arasında görülür. Ama bak hepsinde var katı, sıvı, gaz halde. Ama yer değiştirme yani öteleme hareketi akışkan özelliği olan maddelerde görülür. Sıvılar ve gazlarda yer değiştirme hareketi vardır. Dönme hareketi hem sıvılarda hem gazlarda olur ama eğer tek atomlu bir gaz varsa bunda sadece öteleme hareketi görünür deriz biz. Yani yer değiştirme hareketini yapar. Çünkü gazlar bulunduğu kabı dolduracak ve serbestçe hareket edebilecekler. Tek atomlu gaz olunca titreşim hareketini ve dönme hareketini göremiyorum. Çünkü dönmesi için bir bağ etrafında dönmesi lazım. Tek atomlu olunca bir bağ da göremediğimiz için dönme hareketini göremiyoruz. Ama burada genel itibariyle sıvıların ve gazların benzer hareketler yaptığını ancak katıların hareketinin çok sınırlı olduğunu burada görüyoruz. Şekil olarak bakarsak katıların şekilleri belirlidir. Sıvılar içinde bulunduğu kabın doldurduğu kısmının şeklini alırken gazların şekilleri belirsizdir. Bulunduğu kabın şeklini alır. Hacim olarak da bakarsak burada karıştırılan bir şey sıvının hacmi. Sanki hani gaz gibi akışkan olunca sanki hacim belirli değilmiş gibi bir algı oluşuyor ama bu yanlış. Hacme bakarsak katıların ve sıvıların belirli bir hacmi varken gazlar bulundukları kabın hacmini aldığı için onların hacimleri ve şekilleri belirsizdir. Tanecikler arası çekim kuvvetine bakarsak tanecikler birbirine çok yakın olduğu için, sadece titreşim hareketi olduğu için katılarda çok etkin bir tanecikler arası çekim kuvveti varken gazlarda önemsenmeyecek kadar düşüktür. Sıvılarda da yine etkin bir çekim kuvveti vardır ki maddenin yoğun fazlarındaki türler arası etkileşimleri 3. ünitede, bir önceki ünitede bunları işledik zaten. Katı ve sıvı haldeki etkileşimleri biliyoruz ancak gazlarda bu etkileşimleri önemsemediğimizi söylemiştik. Tanecikler arası boşluklara bakarsak tabii ki etkileşim çoksa, çok etkinse boşlukta çok az olmalıdır. Dolayısıyla katılar ve sıvılarda boşluk oldukça az. Sıvılarda biraz daha fazla ama yine az. Gazlarda ise bu boşluk oldukça fazla oluyor. Sıkıştırabilirlik olayına bakarsak ya da sıkıştırılabilme özelliğine bakarsak katıların ve sıvıların sıkıştırılabilmesi mümkün değil. Katılar ve sıvılar üzerindeki basıncı aynen tabana veya işte sıvılarda sıvının değdiği her yöne doğru iletirken gazlarda sıkıştırılabilme var. Hatta belli bir sıcaklığın altında, kritik sıcaklığın altındaysa gazları sıkıştırıp sıvı hale bile getirebiliyoruz. Taneciklerin düzensizliğine bakarsak en düzenli halimiz katı, en düzensiz hali gaz halidir. Sıvı ise katıya göre daha düzensizdir ama gaza göre oldukça düzenli bir hareketi vardır, düzenliliği vardır diyebiliriz. Öz kütle olarak bakarsak genellikle en yoğun halimiz katı ve en düşük yoğunluk gaza aittir. En düşük yoğunluk hem bütün maddeler için gazdır ama su, bizmut gibi bazı maddelerde katı halin yoğunluğu sıvı hale biraz daha düşük olabiliyor. Buz ve su örneği buna ekstrem örneklerden bir tanesi ama beklentimiz katının yoğun, yani en yoğun hali olması, gazın ise en az düşük yoğunluğa sahip olması. Akışkanlığa bakarsak az önce söyledim aslında, öteleme hareketi varsa taneciklerde akışkanlık vardır. Katılarda öteleme hareketi olmadığı için akışkan değildir ama sıvılar ve gazlar akışkan madde örnekleridir diyebiliriz. Dördüncü hal olarak plazma hal var ki bunun özelliklerini öyle çok katı sıvı gibi kıyaslamıyoruz. Burada plazma ne demek peki? Hani bizim için yeni bir hal bu. Maddenin gaz halindeki atoma yüksek enerji verilirse, yani maddenin aslında enerjisi yüksek fiziksel halde diyebiliriz buna. Isıtılırsa veya elektrik enerjisi verilirse elektronlar çekirdeğin çekim kuvvetinden kopar ve uzaklaşır. Dolayısıyla madde elektron kaybı yaşar. Ortamda hem serbest elektron hem elektron kaybetmiş katyonlar hem elektron vermemiş olan nötral yapılar, hepsi bir arada bulunan yapıya biz plazma hal diyoruz. Burada atom, molekül, iyon ve serbest elektronların hepsi bir arada kardeş kardeş yaşıyorlar. Dolayısıyla hepsi var. Bu hale biz plazma hal diyoruz. Şimşek, yıldırım, mum, kibrit alevi, kutup ışıkları, güneş, yıldızlar, bulutsular, neon ışıklar, plazma küreleri, plazma televizyonlar, floresan lambalar, bunların hepsi plazmalara örnek ve bunların içerisinde mesela doğal plazma kaynaklarımız var. Şimşek, yıldırım bak. Şimşek, yıldırım, kutup ışıkları, güneş, yıldızlar, bunlar doğal plazma kaynakları iken işte mum, kibrit alevi, neon ışıklar, plazma küresi gibi maddeler yapay plazma kaynakları. Bunların bazıları sıcak, bazıları soğuk olabiliyor. Mesela güneş, kibrit alevi, mum, sıcak plazmalar örnekken işte örnek veriyorum plazma televizyon, plazma küresi, neon ışıklar, floresan lamba gibi soğuk plazma örneklerimiz de var. Plazmanın halinin peki genel özellikleri neler? Bunu biz tanımıyoruz. Daha sonra yine detaylandıracağız. Yani yine bunları aslında tekrar olacağız plazma kısmında ama önden bir bilgi vermek de iyi olur bu bölümde. Bir defa plazmada hem serbest elektronlar hem katyonlar bulunur dedik ama bunların elektrikçe sayıları aynı olduğu için bunlar elektriksel olarak yüksüzdür. Yani elektrik akımını şeyde baktığımızda toplam yükü sıfırdır ancak serbest elektron bulundurduğu için elektrik akımını çok iyi iletirler. Akışkanlık özellikleri vardır ama akışkanlık özelliği gazlara göre biraz düşüktür. Hani gazlar kadar rahat hareket edemiyorlar. Belirli şekil ve hacimleri yoktur. Bak bu özellikleri gazlara benziyor. Akışkanlık, şekillerin ve hacimlerin belirsiz olması. Yoğunlukların yine katı ve sıvılara göre az olması yine gazlara benzer bir özelliktir ama tabii yoğunlukları gazlara göre biraz daha fazladır diyebiliriz burada. Elektriksel ve manyetik alan etkilenmeleri bunun önemli özelliklerinden bir tanesi. Şu da onu ayıran özelliklerden bir tanesi. Plazma halinde tepkimelerin daha hızlı gerçekleştiğini söylemek mümkün. Çünkü serbest elektronlarımız var. İyon, elektron, nötr atom ve molekülün karışımıdır. Bunlara plazma ait özellikler. Plazma birbirine çarpacak kadar yoğun değildir. Yani işte gazlardaki o moleküllerin çarpışması mesela çok mümkünken burada birbiriyle çarpışmaları çok mümkün olmuyor plazma halde. Diğer hallere göre taneciklerin enerjisi en yüksek haldir ki burada dediğimiz gibi fiziksel haller arasında enerjisi en yüksek olan haldir diyebiliriz plazma hal için. Bir maddenin katı, sıvı, gaz ve plazma hali için ifadeleri doğru ve yanlış olarak cevaplandırmamız istenmiş. Katılar sıkıştırılamazken sıvılar ve gazlar sıkıştırılabilir fikri doğru bir fikir. Sıvıların düzensizliği gazlardan daha az mıdır? Düzensizlik daha az, gazlarda düzensizlik daha fazla. Bu da doğru bir bilgi. Maddelerin gaz halinin yoğunluğu katı ve sıvılardan fazla mıdır? Hayır, daha düşüktür. Maddenin plazma hali manyetik ve elektriksel alandan etkilenecektir yüklü yapılar olduğu için. Katılar sadece titreşim hareketi yaparken sıvılar ve gazlar titreşim, dönme ve öteleme hareketinde yapabilirler. Burada sadece 3. madde yanlış oldu. Diğerleri doğru olmuş oluyor. Katı, sıvı, gaz hallerle ilgili Venn şemasına buradaki özelliklerin yerleştirilmesi istenmiş. Şimdi bakalım. Belirli şekil kimlerin var? Katıların ve sıvıların belli bir şekilde olduğu için katının ve sıvının ortak özelliği olan 3. kısma A'yı yerleştirmem gerekecek. Belirsiz şekil kime ait olur? Belirli şekli olmama durumu. Aslında hem sıvıların şekli belirsizdir hem de gazların şekilleri belirsizdir. Tabi sıvılar gene bir konulduğu kabın doldurduğu kısmının şeklini alıyor ama yine de şekli belirsizdir. Dolayısıyla ben bu belirsiz şekil özelliğini sıvılara ve gazlara ortak olarak yazmalıyım. Dolayısıyla burası 4 numaralı bölgeye gelmeli.
C'ye gelme titreşim hareketini katılarda, sıvılarda ve gazlarda hepsinde gördüğüm için hepsinin ortak paydası C bölgesi, 5. bölge. Ötelim hareketine bakarsak akışkan özelliği olan sıvılar ve gazlarda görüyorum ben bunu. Sıvıların ve gazların, yani 4 numaralı bölgeye de D'yi yerleştirebiliriz. Belirli hacme bakarsak belirli hacim katılarda ve sıvılarda varken gazlarda yok. O zaman katıların ve sıvıların ortak özelliği olan 3 numaralı bölgeye de belirli hacmi yerleştirebiliriz. Belirsiz hacme gelirsek belirsiz hacim kimin var? Sadece gazlara ait bir özellik bu belirsiz hacim. Çünkü katıların ve sıvıların hacimleri belirlidir. Dolayısıyla 2 numaralı bölgeye yazmamız lazım belirsiz hacmi. En düzenli halimiz katı hal. Dolayısıyla bu G şıkkı, G bölgesi. G diyorum, 1 bölgesi. Sıkıştırılamaz özelliğine bakarsak hem katıların hem de sıvıların sıkıştırılabilme özellikleri yoktur. Dolayısıyla bu 3. bölgeye yazmam lazım bunu. Şu H'yi de şuraya yazayım. Yoğunluk en az olan bölge ise sadece gaza ait olan bir özellik oluyor. Orası da ikinci bölge oluyor. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri maddenin gaz haline katı haline göre daha büyüktür? Şimdi tanecikler arası uzaklık daha büyüktür. Bunu o yüzden alıyorum. Öz kütleye bakarsak öz kütlenin daha düşük olmasını bekliyorum. Tanecik hareketliliğinin daha fazla olmasını beklerim. Çünkü daha alabileceği, daha gidebileceği serbest yol daha fazla katıya göre. Düzensizliğin daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Çünkü daha dağınık bir halde. Tanecikler arası çekim kuvvetinin ise en zayıf olduğu haldir. Dolayısıyla cevabımız 1, 3, 4 şeklinde karşımıza gelir. Dördüncü öğrenme alanına geldiğimizde tablodaki bilgiler verilmiş, hangisi hatalı işaretlenmiştir denilmiş. Şimşek, yıldırım, kibrit alevi burada plazma için, plazma hal için örnek teşkil eder mi? Eder. Dolayısıyla buradaki işaretlememiz doğru. Plazma içerisinde serbest elektronlar olduğundan negatif yüklü müdür? Hayır. Elektrikçe yüksüzdür ama işaretlememiz doğru. Isıyı ve elektrik akımını çok iyi iletirler. Burada elektrik akımını iletmeleri ve ısıyı iletkenlikleri oldukça yüksek. Çünkü serbest elektronları var. Dolayısıyla buradaki bilgi hatalı. Burası yanlış işaretlenmiş. Belirli şekil ve hacimleri yoktur fikri doğru. Gazlara benziyor bu yönüyle. Manyetik alandan etkilenmezler fikri hatalıdır. Yanlış bir bilgi bu. Çünkü yüklü oldukları için manyetik alandan etkileniyorlar. Dolayısıyla burada 3. ve 5. şıklar hatalı olarak işaretlenmiştir diyebiliriz. Tabloda katı, sıvı, gaz ve plazma haller ile ilgili özellikler verilmiş. Buna göre bilgilerin tamamı doğru olması için hangi iki özelliğin yer değiştirmesi gerekir? Şimdi maddenin en düzenli ve en düşük enerjili hali katıdır. Burası doğru. Birbirleriyle her oranda karışarak homojen karışım oluşturma gazlara ait bir özellik. Sıkıştırılamayan ama akışkan olma özelliği gösteren madde ise sıvılara aittir. Yoğunlukları katı ve sıvılardan az olan hal plazma ve gaz için geçerlidir. Burası da doğru. Dolayısıyla 2 ile 3'ün yer değiştirmesi burayı doğru hale getirecektir.
Hal değişimlerine bakarsak ortaokuldan beri bildiğimiz şeyler aslında hal değişimleri. Katı, sıvı, gaz ve plazma hal arasındaki hal değişimlerine bakarsak katıdan sıvıya geçiş erime, sıvıdan gaza geçiş buharlaşma, gazdan plazmaya geçiş iyonizasyon, iyonlaşma. Tersi durumda plazmadan gaza geçiş deiyonizasyon, yani iyonizasyonun tersi. Gazdan sıvıya geçiş yoğuşma ya da yoğunlaşma, sıvıdan katıya geçiş donma, gazdan direkt katıya geçiş geri süblimleşme veya kırağılaşma, katıdan da direkt gaz sıvı hale uğramadan gaz hale geçişse süblimleşme olarak bilinir. Tabii ki oklardan da anlayacağımız üzere soğukluk maviyle sıcaklık kırmızıyla gösterilmiş oklarda ve katıdan plazma hale doğru giderken enerjinin artış gösterdiğini, arttığını, dolayısıyla düzensizliğin de arttığını söylemek mümkün. Geri yönde gelirken de maddenin soğuduğunu, enerjisinin azaldığını, kinetik enerjisinin azaldığını ve daha düzenli bir hale geldiğini söylemek mümkündür. Buradaki değişime bakarsak katıdan gaz yönüne doğru giderken tanecikler arası çekim kuvvetinin azalmasını bekliyoruz. Maddenin ısı alışverişi noktasında ısı alacağını, yani sıcaklığın artacağını söyledik. Düzensizlik bu noktada artar. Enerji artarken su hariç öz kütlenin genellikle azalmasını bekleriz gaza doğru giderken. Gazdan katıya doğru gelirken de bunların tam tersi yönde değişimler söz konusu olacaktır. Saf X maddesinin farklı fiziksel halleri ve hal değişimleri verilmiş. Buna göre bakalım. Birinci olayda düzensizlik artar mı? Evet, sağ yönlü giden, yani katıdan sıvıya doğru giden şeyler düzensizlik artacaktır. 2 numara olay sıvıdan katıya geçiş olduğu için donma olayıdır. 3 olayı ısı alarak gerçekleşir mi? Evet, sağa doğru giderken sıvıdan gaza geçiş ya da buhara geçiş ısı alma olayıdır. 4 olayında yoğunluk azalır mı? Gazdan sıvıya geçtiğinde biz yoğunluğun azalmasını artmasını bekleriz. Çünkü daha yoğun bir hale geçiyoruz. Dolayısıyla burası hatalı. 5 olayında potansiyel enerjinin artması gerekiyor. Çünkü enerjisi yüksek bir hale doğru gidiyoruz. Dolayısıyla burada 4. öncül hatalı olmuş oluyor. Yukarıdaki olaylardan hangileri hal değişimi ile ilgilidir denilmiş. Denizden çıkan kişinin üşümesi maddenin sıvı halden buhar haline, yani suyun sıvı halden buhar haline geçişi, yani buharlaşma olayıdır. Gazlı içeceğe buz eklenmesi, orada buz erir. Buz orayı hem soğutur, ısı alışverişi olur, hem de buzun eriyip su hale gelmesi olayı var. Dolayısıyla bunu da alıyoruz. Ama şekere su katılıp şekerin suda dağılması, yani moleküler olarak çözülmesi bir hal değişimi olayı değildir. Dolayısıyla burası hatalı. Doğru cevabımız 1 ve 2 olmuş oluyor. Evet, bir giriş yaptık. Farklı fiziksel halleri gördük. Şimdi karma testimiz var. O kısımda tekrar görüşmek üzere.